Evet, selamlar. Bugün kadın doğum uzmanımız Esra Hanım'la birlikteyiz. Esra Hanım'la birçok ortak hastamız oluyor. Çünkü kadınlarda da çok sık görülen bir durum var. Obezite ve bugünün konusu obezite ve gebelik durumları.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Esra Hanım?
Teşekkür ederim. İyiyim. Konu çok güzel bir konu.
Evet, güncel.
Bizim de böyle yaralı olduğumuz bir konu.
Evet.
Çünkü gebeler e, obez oldukları zaman bizim işimiz bayağı zorlaşıyor.
Hı hı.
Sadece anne değil, bebeğin de gebelik süreciyle ilgili bütün yaşadıklarını etkiliyor.
Tabii ki.
Neden? Peki bu neden bu kadar önemli derseniz eğer.
Hı hı.
E şimdi sonuçta obezite karbonhidrat metabolizmasını bozabilen bir durum.
Tabii.
Gebelik de aslında bir bakıma yalancı bir diyabet ortamı oluşturan bir durum.
Evet. Otomatik olarak.
Evet.
Hı hı.
İkisi bir araya gelince karbonhidrat metabolizması bozuluyor ve gebelikte şeker görülme riski artıyor.
Hı hı. Obezite, bir obez bireyin hamile kalması durumunda şekerle alakalı problemler yaşama ihtimali daha yüksek diyebiliriz yani.
Evet, obez, evet. Evet.
Öyle mi?
Aynen öyle diyebiliriz.
Tamam.
E bunun yanında yüksek tansiyon riskini arttırıyor ve bizim gebelikte yüksek tansiyon en sevmediğimiz şey.
Hı hı. Preeklampsi.
Evet, preeklemsi.
Evet.
Dolayısıyla yüksek tansiyon ve preeklemsi bebeğin daha erken doğmasına mecburiyet veriyor.
Hı hı.
Bu sefer preterm doğum, erken doğum riski artıyor.
Hı hı.
Erken doğan bebek yeni doğan yoğun bakıma girmek durumunda kalabiliyor.
Evet.
Bütün gebelik dönemini değerlendirdiğimiz zaman herhangi bir dönemde anne şekerindeki değişiklikler nedeniyle aniden bebek ölümü riski artıyor.
Ani bebek ölümü.
Evet.
Hı hı.
Düşük riskini artırıyor. Herhangi bir enfeksiyonun daha ağır geçirilmesine neden oluyor. Özellikle idrar yolu enfeksiyonlarının böbrekleri de etkileyecek kadar olması ya da geçmeyen, bir türlü geçmeyen mantar enfeksiyonları gibi.
Sık olur kadınlarda. Hı hı hı.
Böyle birçok olumsuz sonucu var. Ama tabii sadece bebekte değil bu olumsuz sonuçlar. Aynı zamanda annede venöz tromboemboli riski artıyor.
Evet.
Doğum sonrasında rahim içi enfeksiyon riski artıyor. Yaraların iyileşmesi bozuluyor. Yara yara enfeksiyon riski de artıyor.
Hı hı hı.
Dolayısıyla biz gebe kalmadan önce anne adaylarına mutlaka kilo vermelerini öneriyoruz ve ideal kilolarına ulaştıktan sonra gebelik planlamalarını öneriyoruz.
Evet, bizim de en önemli kriterlerimizden birisi hastaların özellikle işlemleri yaptıktan sonra kilolarını kaybetme süresi altı ay civarında. Ameliyat dışı yöntemlerde altı ay civarında. Ameliyatlı yöntemlerde de yaklaşık bir sene, bir buçuk senelik bir hızlı bir kilo kaybından sonra ideal kilolarına yaklaşmalarını istiyoruz ve daha sonrasında da tabii gebe kalmak isteyenlerde de kiloyu ideal bir aşamaya çektikten sonra bu tarz hastalık veya diğer riskleri yaşama ihtimalleri çok düşüyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda da çok yardımcı oluyoruz hastalara. Sizin de takipleriniz çok daha rahatlıyor bu konuyla ilgili.
Tabii.
Şeye bir değinmek istiyorum. Venöz tromboemboli. Kendi açımızdan söyleyelim.
Hı hı.
Venöz tromboemboli obez bireylerde hiçbir şey olmasa da çok fazla görülen bir şey ve çok ölümcül seyredebiliyor. Bizim ameliyatlarda da en üstünde durduğumuz noktalardan birisidir hastaların öncesinden koruma amaçlı. Bu tarz bir obez bireyin bir de gebelik yükü üstüne aldıktan sonra venöz tromboemboli olayı gerçekten çok problemli seyredebiliyor.
Doğru.
Peki şey sormak istiyorum. Çok sık sizden de hastaları kabul ediyoruz.
Gebelik düşünen hastaları daha sonra ameliyatlarını yapıyoruz. Daha sonra hastaların ilk sorusu ne zaman gebelik düşüneyim, ne zaman bu çalışmalara başlayayım? Siz ne diyorsunuz, biz ne diyoruz?
Güzel.
Ayrı ayrı söyleyelim bakalım.
Evet, tamam olur.
Siz ne diyorsunuz?
Ya tabii şimdi biz seninle bu konuyu konuşacağımız için ben bu konuda biraz araştırma yaptım, okudum.
Tabii ki. Aha.
En son Temmuz iki bin yirmi birde bir tane çalışma yapılmış.
Hı hı.
İşte bu obezite cerrahisi sonrası gebe kalanlarda neler olmuş buna bakmışlar.
Evet. Hı hı.
Şöyle, e, demin bahsettiğimiz bütün bu komplikasyonlar, gebelik şekeri, yüksek tansiyon, doğduktan sonra bebeğin yeni doğan yoğun bakıma girme ihtimali azalmış.
Evet. Aha.
Evet, aynı zamanda e, ölü bebek doğum riski azalmış, yara yeri enfeksiyonu riskleri, venöz tromboemboli riski hepsi azalmış.
Azalıyor. Hepsi.
Tamam, çok güzel. O zaman yapalım mı? Yapalım. Ama ne zaman yapalım? İşte burada bir şey var.
Bravo. Hı hı hı.
Ee, özellikle bu cerrahiden sonraki ilk bir yıl içinde gebe kalan kadınlarda e, zamanına göre düşük doğum ağırlıklı bebek doğurma ihtimali artmış.
Evet.
Şimdi burada da ben sana bir soru <laughs> sormak istiyorum.
Tabii.
E şimdi ilk bir yıl içinde tamam e, gebe kaldı, e, düşük doğum ağırlığı riski arttı.
Evet, zorlanırsın.
E peki yani mesela ne yapalım?
Doğru.
Hangi ameliyattan sonra neyi planlayalım? Vitamin, mineral takviyeleri, işte nelerin eksikliğini görebiliriz?
Güzel. İyi soru.
Nelere dikkat edelim?
Çok iyi soru. Bunlarla zaten bu, bu tarz hastalarla uğraşıyoruz.
Ben de sana bunu sordum.
Şimdi şöyle, tabii obezite hastalarının müdahalelerimiz asıl olarak iki ayrı dalda. Biri ameliyatlı yöntemler, biri ameliyat dışı yöntemler.
Tamam.
E, ameliyat dışı yöntemlerde çok daha rahatız. Çünkü hastanın anatomisini bozmadığımız için veya emilimini bozmadığımız için o işler çok daha rahat. altı ay sonrasında her şey rayına oturmuş oluyor. Hasta ameliyattan önce neyse ameliyattan sonra da o hale aslında geliyor. O yüzden o, o konularda çok rahatız. Ama ameliyatlarda hastaya müdahale ettiğimizde o zaman işler değişiyor gerçek. Şimdi ameliyatlı yöntemlerde ise ama asıl olarak iki ana ameliyat uyguluyoruz. Çoğunlukla tüp mide ameliyatı uyguluyoruz. Tüp mide ameliyatında sadece mide küçültülüyor.
Tamam.
Aslında eskiden sadece bunun bir restriktif, yani sadece alımı azaltan bir ameliyat olduğu düşünüyordu ama özellikle daha sonraki yapılan çalışmalarda çok büyük bir hormonal etki olduğunu da gördük ve çok güçlü özellikle şeker, tansiyon üstüne etkileri, özellikle bir de kolesterol metabolizması üzerine etkilerini zaten gözümüzle görüyoruz. Hatta hastayı taburcu etmeden bile tansiyon ilaçları kesiliyor. Hastanın obstrüktif sleep apnesi varsa, horlaması varsa ikinci gece horlamıyor. Herkes çok şaşırıyor. Mesela öyle bile etkileri var. E, tüp mide ameliyatından sonra bunlar çok hızlıca geriliyor. E, tabii bu bir müdahale olduğu için, midenin büyük bir kısmı da çıkartıldığı için öncelikli olarak mide asiditesine bir müdahale olmuş oluyor. Bu konuda hafif bir emilim bozukluğu yaratabiliyor ama herkeste olmaz bu hali. Yani sonuç olarak birinci senede baktığımızda çoğu tüp mide hastasında herhangi bir eksiklik görmüyoruz.
Anladım.
Evet, vitamin, mineral açısından herhangi bir eksiklik görmüyoruz. Hiçbir replasman, yani bizim ilaç vermemize gerek olur bir durum oluşmuyor çoğunlukla. Ama herkes farklı. Herkesin metabolizması farklı. Herkesin sindirim sistemi farklı. Bazı hastalarda gerekebiliyor. Çok düşük bir oranda. Bu da takiple alakalı. Zaten bütün hastaların hangi ameliyatı yaparsak yapalım kan değerlerini takibini yapıyoruz. Ultrasonla içerileri kontrol ediyoruz. Eğer bir eksiklik varsa ona göre takviye yapıyoruz. Yani rutin biz bu hastaya tüp mide ameliyatı yaptık, önden bunu verelim, bunu verelim, bunu verelim gibi bir durum aslında yok.
Ama eğer görürsek kan tetkiklerinin eksikliği varsa o zaman replase etmeye başlıyoruz ve kontrol altında biz zaten takibini yapıyoruz.
Hı hı.
Takibini yapıyoruz. Hastalar da ekstra olarak gebe kalmak isterse o zaman daha sıkı bir şekilde takiplerine devam ediyoruz. Burada ikinci kısım ama biraz zorlu. Bypass ameliyatları.
Hı.
Bypass ameliyatları da yine mide küçültülüyor zaten. Restriksiyon var evet ama bir de normal yol değiştiriliyor. Direkt olarak bir emilim bozuluyor. Bir kısım ince bağırsaktan emilim bozuyoruz. Biz otomatik olarak bunu yapıyoruz. Bazı hastalarda gerekiyor. Azınlıktır bu. Çoğunlukla tüp mide yetiyor ama bazı hastalarda bypass'ı seçiyoruz. Bypass'ı yaptığımızda gerçekten de emilim bozuluyor. Bu hastalarda rutin olarak özellikle vitamin ve mineral takviyelerini verme ihtimalimiz çok daha fazla oluyor. Yani hastaların herhangi bir ameliyattan sonra vitamin, mineral takviye ihtiyacı olmayan bypass hastası sayısı çok azda kalıyor. Çoğuna zaten vermemiz gerekiyor. Bir de gebelik durumunda bu tarz şeylerin çok daha iyi alınması gerektiği için o hastalarda gerçekten biraz daha tüp mide hastalarından daha daha dikkatli gitmek gerekiyor. Buradaki asıl fark o.
Anladım.
Bizim açımızdan bu süre en az bir sene olarak öneriyoruz hastalara.
Hı hı.
Çok dikkatli olunması gerekiyor. Bu konuyu da soracağım size. Çünkü aralarda kazalar olabiliyor.
Evet.
Şöyle bir etkisi var. Yine dediğim gibi şeker, tansiyon ve uyku apnesine çok hızlı bir iyileşme sağlandığı gibi fertilite de çok hızlı geliyor.
Evet.
Eskiden yaptıkları şekilde korunmalarına devam etmeleri durumunda istemeden de gebe kalabiliyorlar. Onu özellikle öneriyoruz.
Evet.
Bunu size soracağım. Bu arada kontrasepsiyon nasıl yapacağız diye.
Evet. <laughs> O konuyu çalıştım ben, merak etme.
Yani sonuç olarak hastaların bu tarz özellikle ameliyatlardan sonra bizim en az bir sene gebe kalmamalarını istiyoruz. Tabii optimumu iki sene kadar bir süre bizim açımızdan. Ama hastalar genelde birinci sene sonu zaten kiloları vermiş oluyor. Çok iyi hissediyorlar.
Hı hı.
Hani biz ne kadar telkinde bulunsak da bizim tersimize hareketler yapıp gebe kalabiliyorlar. Tabii sıkı bir takiple genelde bir problem olmadan aşıyoruz ama problemler olabiliyor. Sizin dediğiniz gibi.
Evet.
Neler, neler olabiliyor? Mesela daha onu e, gerçi biraz önce söyledik ama daha tam beslenmesi, beslenmesi oturmamış bir bireyde gebe kalması durumunda özellikle çocukta ne problemler görebiliriz?
Çocukta düşük doğum ağırlığı olma ihtimali yükseliyor.
Çünkü hasta daha tam kendi beslenemediği için çocukta da bir şey olur.
Evet, ya aslında şu da var.
Hı hı.
Mesela siz işte bu malabsorpsiyona neden olabilecek bir yöntem uyguladınız.
Bypass'lar.
Acaba gebelik planlayan bir kadında ben hangi tetkikleri görmeliyim? Çünkü bizim rutin gebelik öncesi danışmanlığımızda birçok vitaminin seviyesine bakın diye bir kural yoktur.
Rutinde yok.
Biz tabii gebe kalmadan önce sadece folik asit öneririz. Gebe kalmadan üç ay öncesinde ideali folik asit başlanmasıdır. Ama şimdi bu durumda büyük ihtimal bizim demir, D vitamini, B on iki vitamini, folik asit seviyelerini görmemiz gerekecek.
Hı hı. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, biz rutin hepsine bakıp ona göre yönlendiriyoruz aslında.
Değil mi? Evet.
Bizi beklemeleri lazım hastaların aslında tamam diye biz izin verdikten sonra gebe kalmaları lazım.
Bir, evet. Evet. Evet.
Bu aradaki asıl şeyi söylemek istiyorum.
Ha, bu arada bir dakika, evet bu arada evet kazalar olmaması için ne, tamam kazaların olmaması için neler yapmamız <laughs> gerekiyor?
Bu o kazalar oluyor. Bu arada biz izin
Bu konudaki önerimiz şu. İlk bir yıl eğer sizin dediğiniz gibi bu emilimi bozan bir yöntem ile cerrahi bypass gibi bir yöntemle bu konuya müdahale edildiyse o zaman hormon içermeyen bir yöntemle gebelikten korunulması tavsiye ediliyor.
Hı hı. Uyguluyor. Bypasslar. Ha, Doğum kontrol hapı olmasın diyoruz.
Olmaz.
Ha?
Evet, evet. Doğum kontrol hapı kullanmayacaksınız. Ağızdan alınan bir hormonal yöntem emilim bozulduğu için tam etkili olmayabilir.
Bravo. Ha.
Hormonal yöntem enjeksiyonla da olabilir. Bu da kabul edilebilir bir yöntem.
Tamam.
Ya da hormon içermeyen bir yöntem, örneğin spiral gibi bir yöntem tercih edilebilir.
Ha ha, tamam. Hı hı.
Senin de dediğin gibi işte bu Temmuz iki bin yirmi bir çalışması, sana söylediğim çalışmada da diyor ki evet, kesinlikle en az on iki ay gebe kalınmaması lazım ama tercihen on sekiz yirmi dört ay gebelik planını erteleyin.
Evet. Evet. O arada da özellikle bypass ameliyatlarında hangi doğum kontrol yöntemini, hangi korunma yöntemini kullanacağımızı danışmakta fayda var ama asıl olarak özellikle ağızdan alınan doğum kontrol haplarının kazalara neden olabileceğini öğrendik.
Hı hı. Evet. Koruyuculukları evet düştüğü için önemli.
O yüzden spiral ve enjeksiyon şeklinde olanlar kullanılabilir.
Enjeksiyon yöntemleri olabilir ya da bariyer yöntemler kullanılabilir.
Bariyer yöntemleri kullanabilirler. Evet, bu önemli çünkü o durumda çok büyük problemler yaşıyoruz. Çünkü benim beslemem lazım hastayı ama daha tam oturmamış durum. Bir yandan da çocuk oldu. O tarz bir metabolizma değişikliği var.
Evet.
O durumlarda zorlanabiliyoruz. İstenmeyen durumlar oluşabiliyor. O yüzden genel önerilerimiz bu şekilde.
Evet.
Hocam çok teşekkür ediyorum. Konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim.
Bilgiler için çok teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.